Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 5 Eylül 2020 günlerden cumartesi. Öncelikle bütün arkadaşlarıma güzel bir hafta sonu temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta olur sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir cumartesi günü, bol kazançlı bir hafta sonu temenni ederim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 5 Eylül 2020 Cumartesi günü, biliyorsunuz gündüz programı Ankara'da koşulacak 10 koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi verdik. Sıra geldi akşam yarışlarına. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk güzel bir program var. Burada da sırasıyla İzmir 1. ve İzmir 2. altılı ganyan analizimiz olacak. Öncelikle İzmir 1. altılı ganyan analizlerimi analiz edeceğim sizlere sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımızdan emeklerimin karşılığında kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini istiyorum. Özellikle at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz, videolarımızı izletirseniz kanalımız hızlı bir şekilde artacaktır. Türkiye'de 1 milyona aşkın at yarışı sever, yarış sever var arkadaşlar. Bunlara ulaşabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Herkes bir arkadaşına kanalımızı önerirse kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımın duyarlı olmasını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum diyerek ben İzmir 1. Altılı Ganyan analizlerime geçiyorum. 5 Eylül 2020 Cumartesi günü İzmir'de koşulacak 9 koşuluk bir program var. Akşam yarışlarında 1. Altılı Ganyan programın 1. koşusuyla başlayacak. İki yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Benim burada öncelikli ismim arkadaşlar, bugün kuma ilk defa çıkacak olmasına rağmen aksiyonlarını çok beğendiğim bir safkan. Victor Galop temsilcisi 2 numaralı Bukapalos isimli safkan. Özellikle son koştuğu yarışta aksiyonlarını çok beğendiğim bu safkanın bugün benim Sinan Özen idaresinde birinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numaralı Adahan kuvvet temsilcisi bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde yine birinciliğin güçlü adayı olarak görüyorum bu safkanı. 2 numaralı Bukafalos'a ilk rakip olarak 1 numaralı Adahan isimli safkanı görüyorum. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda yine 9 numaralı K2 My Heart, bir Lionheart yavrusu arkadaşlar. Bir Lionheart temsilcisi 9 numaralı K2 My Heart isimli safkan bugün Nevzat Avcı idaresinde kumda farklı bir performans göstermesini bugün düşünüyorum. Üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 6 numaralı Running Fire isimli safkan da benim bu koşuda sizlere önereceğim dördüncü şanslı safkan olacak. Bu safkanın dışına çıkması durumunda arkadaşlar yine 3 numaralı Liberation Atakan Can Dağdevren idaresinde piste çıkacak. Pleasant Imperfect yavrusu 3 numaralı Liberation isimli safkan da benim 5. şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Mitra isimli safkan da bugün Gökhan Gökçe idaresinde bu koşuda etkili koşacaktır. Yani burayı da 2, 1, 9, 6, 3 ve 10 şeklinde öneriyorum sevgili yarışseverler. Yine yerimiz varsa 5 numaralı Mihri Baba isimli safkan da Çetinok idaresinde bombaya öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek birinci altının ikinci ayağına geçiyorum. Altıgan ikinci ayağı 4 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak. Şartlı 4 yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da 11 numara Livadi, özellikle takibimdeki bu isim. Bugün 52 kilo sikleti bulmuş. Üstünde de Mertcan Çelik arkadaşımızı bulmuş. Bugün bu safkanın birinci ikinci olarak görüyorum. Gerçekten etkili koşacağını düşünüyorum. Gobak Bey temsilcisi 11 numara Livadi rakiplerinden bir adım önde görünüyor bende. Yine 2 numara Mehmet Zade esasen çok kaliteli bir isim. Bir ara arıza dönemi geçirdi ama bu sene özellikle formunda gelişmeler görüyorum. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde Yaşarcık temsilcisi 2 numaralı Mehmet Zade'yi de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine grubun kaliteli ismi 1 numara Benli Sultan Alaaddin Küründik idaresinde bu koşuda etkili olacak isimdir. Burası bu ilk 3 safkanın dışına çıkarsa diye devam edeceğim arkadaşlar. Yine 10 numaralı Esila uzun zamandır takibimdeki bir isim. Özellikle anne kanattı Ak'tan, yani Akarca'ya dayanan bir kanattı var. 10 numaralı Esila'nın bugün Ahmet Oluk idaresinde benim 4. şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Kuzey Yıldızı ve 7 numaralı Sert Dadaş isimli safkanlar benim bu koşuya sırasıyla önereceğim isimler olacaktır. Ve birinci altının 3. ayağına geçiyorum. Altıgan 3. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Şartlı 4 yarışta devam edecek arkadaşlar. Burada da yine 1 numara Koca Muğlalı. Gerçekten çok kaliteli bir isim. Özellikle son yarışlarında güzel form yakaladı. Bu safkan bir aslan harbi torunu. Dolayısıyla aslana dayanan bir anne kanattı var. Baba tartışmasız safkan Turbo. 1 numara Koca Muğlalı özellikle son günlerde güzel bir form yakaladı. Bugün Apprentice Halil Gün idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine son yarışları çok tatminkar olmasa da esasen grup koşacak safkan. 4 numara A Persen Ben yine bu grupta etkili olacağını düşünüyorum. Ali Alpakut idaresinde 4 numaralı A Persen'de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Ve son isim olarak da Muhammed Mir Bilgin idaresinde Turbo'nun tayı 3 numaralı Demir Turbo isimli safkanı 3. şanslı safkan olarak öneriyorum. Ve birinci altının 4. ayağına geçiyorum. Altılganın 4. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 21 yarışı. Burada da bir safkanı özellikle riske etmek istiyorum bugün. Tuttuğum bir isim. Tek dezavantajı ağır kilo olması ama gerçekten kalitesine inandığım bir isim. Bugün Sayın İlkan Özsu'ya ait. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak Lionheart temsilcisi, özellikle son yarışlarında biliyorsunuz arkadaşlar aradan sonra koştu. 7 ay aradan sonra şartlı 3 yarış gördü Gökhan Gökçe idaresinde. Bana göre çok tatminkar, çok başarılı bir ikincilik yaptı. Victory Rıhtı markası güzel bir ikincilik yaptı. Bana göre bugün handikap 21 yarışta bu rakiplerini 63 kilo dahi olsa geçecektir diyorum. Bir numara Black Ball isimli safkanı ben Gökhan Gökçe idaresinde uygun grupta yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak riske ediyorum ve öneriyorum. Ve Altılgan'ın 5. ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da son güzel yarışın tekrarlaması durumunda yine ağır kilolu Sayın Burak Balcı'ya ait Son of Sun temsilcisi bir numaralı Mestan Efe bugün Hüseyin Şimşek idaresinde piste çıkacak. Son yarışı yine Hüseyin Şimşek idaresinde 1200'ü 1.11.36 gibi bir derece yapmıştı. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak yine 5 numaralı Elibar. Beğenimi kazanan bir başka isim arkadaşlar. Bu grupta etkili koşacağını düşündüğüm bir safkan. Yine 4 numaralı Sumatra ve 2 numaralı Bay Akdemir benim bu koşuya sırasıyla önereceğim isimlerdir. Burası da 1-5-4-2 şeklinde değerlendiriyorum ve birinci altının son ayağına geçiyorum. Birinci altının son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan analizim olacak. Bu koşudan sonra sevgili yarışseverler ve birinci altının son ayağı 3 yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Birinci altının kapanış koşusu 1 numara Ağdadaş. Özellikle çimde performansını çok beğendiğim bir isim, bir Toruk Makto temsilcisi, bir Liliana Rosita yavrusu 1 numara Ağdadaş bugün Fırat Arslan idaresinde benim ilk şanslı safkanım olacak. Yine 6 numaralı Muammer Bey esasen çok kaliteli bir isim.
Bir dönem nakaat dönemi geçirdi, arıza geçirdi. 6 numara Muammer Bey de bugün Barış Kurdu idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine özellikle son yarışına hayran kaldığım Sayın Haşim Tınaz'a ait 7 numaralı Walt Gozon Muhammed Nil Bilgin idaresinde 52,5 kilo sikleti avantajına çevirebilir. Bu safkanda dikkat diyerek 3. şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 4 numaralı Doruk Rüzgar ve 5 numaralı Grifon grubun kaliteli safkanlarından sevgili yarışseverler diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında yine 2 numaralı Bukafalos, 1 numaralı Adahan, 9 numaralı K to My Heart ve 6 numaralı Running Fry isimli safkanları sırasıyla öneririm. Buradan da iki safkan çaldık ve altıgan ikinci ayağına geçiyorum. Burada da 11 numaralı Livadi, 2 numaralı Mehmet Zade ve 1 numaralı Benli Sultan şeklinde de bu koşuyu öneriyorum. Buradan da yarı yarıya altılılar düşürdüm arkadaşlar. Altıgan 3. ayağında yine 1 numaralı Koca Muğlalı, 4 numaralı A Persen ve 3 numaralı Demir Turbo şeklinde de ben bu ayağı öneririm. Burada da 7 numaralı Batı Pınarı isimli safkanı bomba isim olarak sizlere öneririm. Ve Altıgan'ın 4. ayağı. Altıgan'ın 4. ayağında 1 numara Black Ball, biliyorsunuz ağır kilosuna rağmen riske etmiştim. Kalitesine güvendiğim bir safkan. Bugün Gökhan Gökçe arkadaşımız idaresinde ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve banko olarak önermiştim. Ve Altıgan'ın 5. ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe çim pistte koşulacak yarışında 1 numara Mestan Efe, 5 numaralı Elibar, 4 numaralı Sumatra ve 2 numaralı Bay Akdemir şeklinde öneriyorum. Ve Altıgan'ın birinci altının kapanış koşusunda son ayağında 1 numaralı Ağdadaş, 6 numaralı Muammer Bey, 7 numaralı Walt Gozon, 4 numaralı Doruk Rüzgar, 5 numaralı Grifon demiştik arkadaşlar. Yine burayı da hepsi şeklinde değerlendireceğim. 2 numaralı Fresh Yourself ve 3 numaralı Paramparça diyorum. Çünkü iki ayakta altılıları yeterince rahatlattığımı düşünüyorum. Bu altılıyı da yine ufak altılı analizim olarak görüyorum. Ve misli altılı ganyan analizim şu şekilde olacak arkadaşlar. Misli altılı ganyanda ben 2 numara Bukafalos ve 1 numara Adağan şeklinde ilk ayağı değerlendireceğim. İkinci ayakta da yine 11 numara Livadi, 2 numara Mehmet Zade ve 1 numara Benli Sultan. Üçüncü ayakta 1 numaralı Koca Muğlalı Bankom. Dördüncü ayakta 1 numara Black Ball Bankom. Beşinci ayakta 1 numara Mestan Efe.
Yine bankom olacak ve son ayakta da 1 numara Ağdadaş, 6 numara Muammer Bey ve 7 numara Wolf Gozon şeklinde de misli altılı ganyan analizimi değerlendirdim. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle bugün kanalımızı at yarışı oynayan bir arkadaşınıza önerirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan videolarıma beğeni atmalarını ve yorum yazmalarını özellikle rica ediyorum. Yine sosyal medyada, Facebook'ta da YouTube kanalımızı paylaşırsanız kanalımız hızlı bir şekilde büyüyecektir sevgili yarışseverler. Hepinize güzel bir hafta sonu dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.